Herkese merhaba. Evet, inceleme videolarımıza devam ediyoruz. İlk videoda biliyorum biraz insafsızca davrandım. Alelacele yaptım videoyu da. Ama bundan sonra daha düzgün olacak. Şimdi sıradaki videoda sadece eleştiri değil. Ha, eleştiri deyince sadece kötü yönleri söylemek anlamında da değil. İyi yönü söylemek de bir eleştiri. Ayrıca her zaman dediğim gibi eleştiri geliştirir. Evet, bakalım. Ertuğran Ansamble'ın Türk Kanı şarkısı. Evet, videoya başlıyoruz. Esas amacım videoda ne anlatılmaya çalışılıyor? Müziğin içeriğine biraz bakalım. Klipte bize ne söylemeye çalışıyor? Buyurun izleyelim. Evet, ekran görüntüsü almayı bilmediğimden böyle idare edeceğiz. Ben öğrenene kadar. Biraz daha sesini verelim. Şu anda gece saat 1:25 Bakü'deyim ben. Biraz enstrümanlarına bakalım. Ne var bu klipte enstrümanlardan? Jetigen var. Bizim Türkiye'deki kanun yani yatay anlamından geliyor. Yatay, yetigen, yatagan. Şerter var. 3 telli. İşte yetigen, davul, dombra zaten şaman davulu. Şaman davulunda bazı eksiklikler var. Tabi herkes biliyor artık şaman davulunu da. Şurada mesela insan figürü ve şaman davulundaki olmazsa olmaz çizimler. Şimdi şarkının adı Türk Kanı dedik. Şarkıda sürekli diyor ki beriginler beriginler, yani birleşiniz birleşiniz. Türk birliğinden bahsediyor. Bir bakayım da notlarıma da. Şimdi bu videoda ortada bir genç var. Bu genç, evet, etrafında bir şaman konuşuyor. Bu şaman ata ruhlarını temsil ediyor burada. Tamam mı? Ata ruhlarından güç alarak bugün kendini bağlayan zincirlerden kurtulmaya çalışıyor. Bakın. Yani bu bir Türk, bu bir Türk devleti. Türk tarihinin seyri gibisinden bir şey.
Dikkat edilirse zaten bir müzikte böyle bir at koşuşu ritmi var. Tık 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 tık. Zaten at koşuşu ritmi esasında dünyada iki müzikte var. Birisi Türk müziğinde, birisi de Moğol müziğinde. Ha, sonradan İngilizler de yapmaya çalıştılar da tutturamadılar kültürde olmayınca.
Өмір тозып бара жатыр.
Şerter dedik, şerter dedik. Ağız kopuzu da var tabii.
Бара жатыр болашақ тоқтаулы тұран Кімге керек жаңғырмасын жұртың тұлғасын тұран ұлы қалғымасын тұран туы жығылмасын.
Enstrümanlar içinde. Burada işte özgür olmaya çalışıyor. Kendini bağlayan o zincirlerden kurtulmaya çalışıyor. Bakın şamandan güç alıyor. Yani ata ruhlarından. Tarihine bakıyor ki bizim atalarımız Göktürkler, Hunlar kimseye baş eğmemişler. Bağımsızlığı için savaşmışlar. Gerekirse ölmüşler. Evet. Güç alıyor. Bağımsız olacak şimdi birazdan. Bakın bakın burası önemli. Savaş borusu çalınınca zincirleri artık tamamen kırıyor. Bakın demin zincirlerle uğraşıyordu. İplerle neyse. Şimdi bakın ha, savaş borusu çalındı. Tamamdır yani. Gerçekten de Türk devletlerinin bağımsız olması kolay olmamış tabii. Bu sahne bakın, bu sahnede de yine bir sembol var. Aha, geldik bu sahneye. Bakın bu sahnedeki kanlar neyi anlatıyor? Anladınız. Kanlı sahne diyor ki Türk devletleri bağımsız olurken bu bağımsızlığın kolay kazanılmadığını, bu yolda dökülen kanları anlatıyor.
Grup hakkında da bilgi verelim hazır içindeyken. Turan Etnofolklor grubu. Zannımca grubun lideri şu arkadaş. Bavurcan Bekmuhammet. Ana enstrümanı dombra. İyi de bir dombrası var. Vallahi yetenekli birisi. En sonunda da işte kendini tutan zincirlerden kurtuluyor. Ve birazdan da o ellerini bağlayan bağdan kurtulacak şimdi. Zaten duyuyorsunuz kılıç sesleri, ahalinin sesleri birbirine karışmış hep. Turan müzik grubu iyi. İsim seçimi de iyi. Her şeyi.
Судан жаратылған данат Тұран бала Тұран, құтқарыңдар дүниені қара түннің қанатынан. Жарған болса қара бұлтын шыңға шыға шамалықтың сесі қайда, көк өрінің күші қайда, далалықтың желкілдеген ұлын қайда, желбіреген туын қайда, тұман қайда, сейілмей ме қыран қайда, туылмай ма?
Şimdi ellerini tutan bağdan kurtulmaya çalışıyor. Bir daha. Aha da kurtuldu. Şimdi kendini bağlayan zincirleri kırdı attı. Ellerini bağlayan zincirleri kırdı attı. Sırada gözünü açması kalıyor. Artık yeter. Şarkıda da diyor yeter, esneme artık, uyuma, gözünü aç yani. Şimdi gözünü açmak, aha da gözünü açıyor. Yani bu gözünü açmak işte gözünü kör eden şeylerden kurtulmak anlamında. Belki bu cehalet, belki zamanında kendi dilini unutmak vesaire. En sonunda da zaten bütün Türkler toplanıyor, birleşiyorlar. Ve yüzlerine bakılırsa şu ifadelere bakın. Yani saldırıya hazırlanıyorlar. O geçen kötü günlerin intikamını almaya hazırlanıyorlar gibi. Gibi. Şimdi şarkıda ki incelemelere bir dönelim bakalım. Bir en başına döneyim de en başta bir sıkıntı gözüme çarptı. Bu ne mesela bakın.
İyi her şey, her şey iyi derken her yerde bir sıkıntı çıkıyor. Bakın burada KS Production var. Burada Taç var. Latince adıyla Korona. Bu adı bu aralar zaten meşhur. Şu tacın üstüne bir bakın. Haç var. Şimdi o kadar dedik Turan tamam mı? İşte falan bir bakalım KS Production neymiş? Rusya'da mı? Başka nerede? Aha, aynısı. KS Production. Kazakhstanskaya Media Academia. Kazakistan Medya Akademiyası. Kazak Prodüksiyon şirketi. Niye ama üstünde haç var? Ayrı. Tabii bu klibin ayıbı değil. Yine de detaylar. Detaylara bakıyoruz. Yani biraz orijinal olamamışız. Bu tabii orijinal sayfası değil. Başka birisi paylaşmış bunu. Orijinal grubun orijinal YouTube sayfası burada. İnternetten de Allah razı olsun. Yavaş. Azerbaycan'da gerçekten internetler yavaş. Aha da burada. Sayfanın orijinali burada. Bak burada mesela yazmamış adına Türk Kanı diye. Ertuğran diye paylaşmış. Turan Etno Folklorik Ansamblı. Etno Folklor Ansamblı müzik grubu. Vallahi 802 bin izlenmiş. Türkiye'den paylaşılan 9 milyon 930 bin. İyi izlenmiş. Vallahi. Şimdi biraz müzik yapısına bakalım isterseniz. Evet, video izliyorken dedik ki müzikte bir at koşu ritmi var. Türk müziğinde bu var gerçekten. At koşu ritmi tık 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 tık. Ayrıca bu müzikte ne var bir de? Böyle herkesin de fark ettiği gibi sanki bir Karadeniz havası var. Sanki bir horon havası var. Niye? Niye acaba? Çünkü Karadeniz müziğinin aslı, kökenleri Türkmen müziği. Bugün zaten bilindiği gibi Karadeniz'de esas nüfusu oluşturan Çepniler, Türkmen, Oğuz. Tabii Türkmen derken Irak ya da Suriye Türkmenleri değil. Bilakis Türkmenistan Türkmenleri, Türkistan'daki Türkmenler. Aynen yani aynı müzik bakınca. Mesela Türkmenistan'da ne var diyelim örnek olarak. Turnalar var mesela, halk şarkısı. <clears throat> Mesela Ölkem yaşıl geyende bilbil aşık yazamay. Oy. Yol havası gibi. Kemençe havası gibi. Altın gözüm gelende durnam aşık gözüme. Durnalar, durnalar, durnalar can durnalar, duru gözlü durnalar. Oy. Bildiğimiz Karadeniz müziği. Burada da güzel işlenmiş. Evet, sonuca gelirsek valla pek de bir kusur yok. Şarkı iyi, sözler iyi, stil iyi, klip iyi. Mantığı var en azından. Yani bir mantığı olması güzel. Böyle başka hangi videoları böyle inceleyelim? Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Benim göremediğim, sizin gördüğünüz güzellikler ya da açıklıklar var mı? Bunları da bekliyorum. Böyle Azerbaycan'dan, Bakü'den herkese selamlar. Hayırlı sahurlar.